Konyaspor Süper Lig'in 26. haftasında kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Bizler de karşılaşmanın öncesinde ve sonrasında yaşanan detayları sizlere aktarıyoruz.
Eski Konyaspor yok. Bunu söyleyeyim. Artık burası gene zorlu deplasman. Ne kadar şu an kötü olsak da burası gene zorlu deplasman. Herkes 4-5 tane yer diyor Konyaspor. Ben hiç kesinlikle inanmıyorum yani. Bugün yeneceğimize de inanıyorum Hasan'cığım. Bugün Galatasaray'ı yeneceğiz. Serilerini bitireceğiz.
Galatasaray iyi takım, iyi top oynuyor. Göreceğiz bakalım ama gönlümüz Konya'dan tarafta.
Yeneceğiz bu maçı.
Konyaspor'un gidişatını nasıl buluyorsun?
Yani kötü, teknik direktörü falan gönderdiler. Kötü ama yani futbol bu, o yüzden her takım kazanabilir yani. Ben Konyaspor'a güveniyorum.
Evet, röportajlarımız devam ediyor. Yine karşılaşmayı izlemek için gelen bir aile var. Konyasporlu bir aile. Zor bir karşılaşma, neler bekliyoruz?
İyi olan kazansın diyelim ama tabii ki gönlümüz Konyaspor'dan yana.
Takımın genel performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu sene İlhan Palut'tan sonra pek bir randıman olmadı. Yani gol dahi atamadı. Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Siz neler söylersiniz?
İyi olan kazansın. Umarım Konya kazanır.
Abi inşallah yeneceğiz ya. Yani bu takım kötü gidiyor ama eğer yenersek düzeliriz abi ya. Öyle diyeyim. Bu maçı alacağız abi. Bir sürpriz yapacağız herkese.
Abi ben diyeyim yeneceğiz ya. Tamam, en kötü beraberlik yani.
Abi bu maç acayip bomba bir maç. Bu maç yenersek devamı gelir.
Konyaspor'un bizi şaşırtacağını düşünmüyorum. Yenileceğiz. <laughs> Ama tribünde kazanacağız.
Allah
Sıkıntı yok.
Atmosfer coşkulu, zorlu bir maç olacak. Hak eden tarafın kazanması temennisiyle diyorum. Yani skor olarak da başa baş bir karşılaşmanın olacağını ümit ediyorum.
Karşılaşmayı takip etmeye gelen misafirlerimiz de var. Salim Manav bizlerle birlikte Ajans Spor'da görev yapıyor. Spor muhabiri kendisi. Evet, zorlu bir karşılaşma. Sizin muhabir gözünden alalım bir de maç yorumunuzu.
Yani Hasan, belirttiğin gibi Galatasaray 14 hafta üst üste kazandı. Konyaspor'da kötü gidişat var. Galatasaray'da Nelson eksikler arasında, bunu söyleyeyim. Bugün farklı bir maç olacak. Konyaspor'da haftalardır kazanamıyor. Ben çok zor bir maç bekliyorum. Özellikle de orta saha mücadelesi şeklinde olacak diye yorumluyorum. Maç öncesinde öngörüm bu. Güzel atmosfer var burada. Taraftarlar da stadı doldurdu. Yaklaşık 35 bin 40 bin civarında Konyaspor taraftarı da olacak. Güzel bir maç olacak. Yani Galatasaray adına kolay bir maç olmayacak, onu belirteyim. Konyaspor adına da çok çok zor bir maç. Çünkü yeni yeni hocayla birlikte, Stanovic'le birlikte gol dahi atamadılar. Bazen bu dönemlerde bir patlama oluyor. Belki bu patlama anını Konyaspor güçlü rakibine karşı da yaşayabilir. Yani bunu şu anlamda söylüyorum. Belki bugün farklı bir sonuçta olabilir.
Yani Konyaspor Galatasaray'ı alacak diye şeyliz, endişeliyiz yani. Ama alacağız yani. Taraftar olarak yanındayız.
Abi her zaman Konyaspor yanındayız. Galatasaray Allah izniyle alacağız, gideceğiz evimize.
Her zaman ve her daim Konyasporluyuz. Bu kadar abi.
Bravo.
Bravo.
Alkış beyler kendimize.
Valla bu maçtan benim umudum var. Şimdiye kadar bir kötü gidiş var İlhan Hoca'nın gittikten sonra. Ama Galatasaray'ın da 6 tane eksiği var. Biz de bu maçta bir çıkış yapacağız. İnşallah bizim çıkışımız olur.
Sporla devam edeceğim çünkü bu akşam önemli bir karşılaşma var. Süper Lig'in 26. haftasında Konyaspor lider Galatasaray'ı evinde ağırlıyor. Hemen şöyle ekranın başına doğru ilerleyeyim. Ayrıntıları Kontv spor muhabiri Hasan Yıldırım'dan alacağız. Hasan, iyi akşamlar diliyorum. Kadrolar belli oldu. Tabii oradaki atmosferi ve son durumu senden dinleyeceğiz.
Kritik bir karşılaşma her iki taraf için de öyle. Çünkü biliyorsunuz ki Galatasaray bir galibiyet serisiyle Konya'ya geliyor ve Konyaspor'da evinde 8 maçtır kazanamıyor. Çok kötü bir seri yakaladı Konyaspor. Tam tersi bir şekilde Galatasaray'da iyi ve moralli bir havayla geliyor. O yüzden çok kritik bir karşılaşma olacak. Hem Konyaspor için hem de Galatasaray için. Çünkü Konyaspor tehlikeli bir takım, her ne kadar ceremeli bir süreçten geçiyor olsa da Konyaspor nihayetinde kendisini daha önce de Türk futboluna kanıtlamış güçlü bir ekip. Ondan dolayı da Konyaspor zor bir deplasman, her ne kadar galibiyet serisiyle geliyor olsa da. Tekrar arkama şöyle dönecek olursam karşılaşmaya çok büyük bir ilgi var. Daha önce yine yayının başında da söylediğim gibi gerçekten Konyalı taraftarlar karşılaşmaya çok büyük ilgi gösteriyor. Dileriz bugün güzel bir sonuç alırız ve maçtan sonra da canlı yayına tekrar birlikte oluruz diyelim. İnşallah bugün kazanan Konyaspor olur. Ceren Uysal, söz sende.
Teşekkür ediyoruz Hasan. Kolaylıklar diliyoruz. Konyaspor Galatasaray'la karşılaşıyor evinde. Lider Galatasaray'la karşılaşıyor. Hasan'ın da dediği gibi karşı tarafta, rakipte moraller yüksek. Bizde biraz moraller düşük ama 90 dakika her şey olabilir. Takıma bol şans diliyoruz ve güzel bir sonucu paylaşmak dileğiyle.
Konyaspor Süper Lig'in 26. haftasında kendi saha ve seyircisi önünde Galatasaray'ı konuk etti. Biliyorsunuz ki Konyaspor maç öncesinde iç sahada 8 maçlık bir kazanamama serisi yaşıyordu. Lider Galatasaray ise 14 maçlık bir galibiyet serisiyle bugün Konya'ya gelmişti. Yeşil Beyazlar maçta 1-0 geriye düştü. Fakat daha sonrasında oyununu topladı ve 2 gol birden bularak karşılaşmadan 2-1 galip ayrıldı.
Tabii ki uzun süreden bu yana sportif manada çok başarılı olamıyorduk. Bunun tabii bizim üzerimizde olumsuz etkileri vardı. Bilakis Galatasaray'ı incelediğiniz zaman uzun süreden bu yana ciddi bir seri yakalamıştı, galibiyet serisi. Her iki tarafın serileri bozma adına önemli bir mücadelesiydi. Tribünlerin dolu olması, Konyaspor'un desteklenmesi ne kadar doğru olduğunu biz bir daha görmüş olduk. Çünkü taraftar desteği olmadan bunlar olmuyor. Bu doğrultuda inşallah biz seriye, galibiyet serilerine devam edeceğiz. Bu noktada iyi yerde de ligi bitirmek arzusu içerisindeyiz. Yani tabii ki bizim mücadelemiz bu noktada. Özellikle yeni aldığımız oyuncularımızın takıma entegresi ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacak. Bu noktada bu Uyum ileri düzeyde sağlandığı zaman Konyaspor daha iyi yerlere gelecektir. Sonuçta hocamız kariyerli biri ama bazı şanssızlıklar, talihsizlikler tabii ki onun da üzülmesine sebebiyet verdi diyebilirim. Ha bundan sonra dediğimiz gibi teknik ekip, oyuncular noktasında bir alışma, oyun stilini öğrenme ilerleyen safhalarda daha da artacağı için inşallah o da hem Konya'ya alışacak hem bizlere alışacak diye düşünüyorum. Konyaspor taraftarı yönetim istifa lafını her zaman için kullanabilir. Her zaman için kullanabilir. Bunda hiçbir beis yoktur. Ama tabii şunu söylemek istiyoruz. Yönetim istifa noktasında maç sırasında değil, bugün burada olduğu gibi söyleyebilirler. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Biz bunu üzerimize alırız. Yeri geldiği zaman da görevi devretmesini çok iyi biliriz. Ama yine aynı yönetim, kısmen değişen arkadaşlar, oyuncular, hocamız geçen sene biz her ne kadar bize paye verilmese de ligde biliyorsunuz 3. olarak bitirmişti. Konyaspor camiası güçlü bir camiadır. Bu noktada aksaklıkların da üzerinden çok rahat gelebilecek güçtedir.
Hiç bırakmadık. Asla pes etmedik. Dediğim gibi bizim için kötü giden bir durum vardı. Bunu düzelttik. Kendimize bir özgüven kazandırdık artık. Devamının geleceğini düşünüyorum. Daha üst sıralara çıkacağız inşallah. Hocamıza armağan etmek istiyorum bu galibiyeti. Çünkü gerçekten çok iyi çalıştırıyordu. İyi bir karakteri var. Geçtiğimiz 6 hafta hiç yaşamaması gereken şeyleri yaşadı. Golden sonra zaten hocamızın yanına gittik. Ben takımı aldım, hocamızın yanına gittik. Bu galibiyeti ona armağan ediyorum. İnşallah onun için ve bizim için tekrar bir yeni serüven başlar diye düşünüyorum. Bağırmaktan gerçekten bazı arkadaşlarımızın ne dediğini bile anlamıyorduk içeride. Yani çok çılgınca bir ortam vardı. Mutluyuz. İnşallah hep böyle devam eder. Konyaspor çünkü alt tarafları hak etmiyor. İnşallah üst sıralara tekrar tırmanırız diye düşünüyorum. İçeride aslında İbrahim'le konuştum, Seyiş'le. Galiba daha önce ailesine karşı yani bir ton mesaj almış küfür içerikli. O yüzden böyle bir tepki verdiğini söyledi. Yani hırsına yenik düştü diyebilirim orada. Aslında yapmaması gereken bir şey çünkü profesyonel bir oyuncu. Olay bu şekilde gelişti yani.
Galatasaray diye geldiler buraya. Galatasaray diye geldiler buraya. Galatasaray diye geldiler buraya.
Öncelikle zaten bugün tek amacımız vardı. Onlar bizim, yani Galatasaray bizim ilk yarıdaki serimizi bozmuştu. Gol yememe serimizi. Bugün tek amacımız vardı. Galatasaray'ın serisini bozmak ve bizim de artık kazanmaya ihtiyacımız vardı. Zaten bilirsiniz dün taraftarlarımız geldi. Onlar hep arkamızda olduğu sürece biz de sahada elimizden geleni yapacağız. İnşallah hep böyle kazanmaya devam edeceğiz. Neler hissettiğimi anlatamam da abim çok söyledi. Yalvardı yani bana. Bir haftadır yalvarıyor. Kaleye vur, kaleye vur. Ne olur vur diyor ya bir kere benim için dedi. Ya buradan da abime selam olsun. Onun için yani bu gol onun için. Erkan. Abime çok selam olsun abi, teşekkür ederim. Taraftarı hep böyle görmek isteriz abi. Yani hiç susmadılar. Hep arkamızda oldular. Onlar böyle arkamızda olduğu sürece zaten bizi hep itecekler yani. Hiçbir zaman geri düşmeyeceğiz. Sony gel Sony. Yani abi taraftar her zaman yanımızda olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Bizim kötü gidişatımız da bir gün bozulacaktı. Galatasaray'ın iyi gidişatı da bir gün bozulacaktı. Bugün iki taraf için de bir taraftan şanssızlığı bozduğumuz için, bir taraftan da seriyi bozduğumuz için mutluyuz. Bunun için çok çalıştık. Takımca çok iyi mücadele ettik. Yedek kulübesi olsun, kadroya giremeyen oyuncularımız olsun, arkadaşlarımız olsun. Takımda bir ruh vardı. İnanılmaz karakter ortaya koyduk ve kazandık. İnşallah bu sefer seri bizden yana olur. Analizler yapıyoruz. Bireysel analizler yapıyoruz. Hocamız hafta içerisinde birebir grup halinde de olsun analizler yaptırdı bize. Nasıl, ne kadar tehlikeli olduklarını biliyorduk. Ona göre önlem aldık, ona göre çalıştık. Kazandığımız için de mutluyuz. Her Türk gencin hedefinde vardır diye düşünüyorum Türk milli takımı. Öncelikle zaten benim hedefim milli takım yani. Transfer olmadan önce de. Sonuçta o formayı herkes layıkıyla giyemez.
Yabancı da değilsin zaten.
Tabii ki. Performansımı da bu sezon çok iyi geliştirerek gidiyorum. İnşallah bana da o şans gelecektir diye düşünüyorum.
Tebrikler yiğidim. Sağ olasın. Daha iyi olacak inşallah.
Yanında var Depremzede için.
Başarılar, sağ olasın.
Ya çok mutluyuz. Belli bir araya gireceğiz. Yani izin sürecimiz var. Galibiyete girmeyi çok istiyorduk. İyi bir takım vardı karşımızda. Çok mutluyuz galip geldiğimizden. Bu güçte olduğumuzu her zaman biliyorduk ama gösteremiyorduk. Tabii ki arkamızda bu büyük taraftarın olması da çok etkili oldu. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Geriye düştük. Yine arkamızdalardı. Hep böyle oldukları sürece her zaman 3 puan hediye etmeyi istiyoruz onları. Onları mutlu etmeyi çok seviyoruz. İnşallah her zaman onları mutlu ederiz. Biz de mutlu oluruz.
Sen de İngiltere'ye gidiyorsun milli takımla beraber U19 elit.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksin milli takımla alakalı?
Ya tabii çok özel bir duygu. Biz de zor bir gruptayız açıkçası. İngiltere güzel geçmesini umuyoruz. İyi bir takımımız var. İyi hazırlanıyoruz şu an Riva'da.
İnşallah oradan da birinci olup Avrupa Şampiyonası elemelerine gruplara kalmak istiyoruz. Umarım kalırız.
Bugün sahada olmak istedin mi?
Evet, tabii istedim. Yani bu atmosferde kim sahada olmak istemez ki? Benim de en büyük hayallerimden biri. İnşallah burada olurum. Ama önemli olan takımın kazanmasıydı tabii. Kazandık. Şeytanın bacağını kırdık tabiri caizse. Umarım devamı da gelir. Sürekli galip gelmeye başlarız.
Benim mikrofonu ver ya.
Güzel araba göndereceğim Enes'e.
Fener, Beşiktaş, Trabzon'a gelirim devamına gelmezler.
Tamam, Fenerbahçe maçına da gelirim seni.
Galatasaray hariç gelecek.
He?
Galatasaray hariç.
Ya çektirseniz daha şey olur.
Galatasaray oldu.
Müdürümüzü bırakmıyorsun, emniyet müdürümüzü.
Yani
Bugün de buradasın Eskişehir'den buraya kadar.
evet.
Nasıl oluştu bu sevgi bağı?
Ya ilk görüşmeden zaten biz onunla çok.
İlk görüşmede kalbim ısındı diyorsun müdürüme.
İlk görüşmede tabii. <laughs> Evet öyle. Ben küçüktüm. 11 yaşında veya 10 yaşındaydım tanıştığımızda ilk.
Tabii buraya geldiği için tekrar teşekkür ediyoruz. Her ne kadar Galatasaray olsa üzülse de. Ama biz her zaman Enes'le birlikteydik. Geçmişte de iyi günde kötü günde diyorlar ya. Şimdi
Eskişehir'de genelde herkes Eskişehir sporludur ama Enes
o tabii.
Biz de Eskişehirliyiz.
böyle bir, değil mi?
Yo.
İçimiz hala Eskişehirli.
SS her zaman destekliyor.
Lütfen.
Ha öyle mi? Bir bakalım.
Lütfen.
<laughs>
Hala Eskişehirliyiz.
Aa, burada
Bu
Biz sempati diyoruz sadece.
Eskişehir, evet. Ha, sempati.
Evet.
Sayın müdürüm nereye giderse diyor ben giderim diyor. Çok seviyorum. 11 yaşında tanıştık diyor.
İnşallah.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yo, ben Enes'i çok seviyorum. Yani bizim aramızdaki abi kardeş gibiyiz. Öyle. Hatta maçlarda kim iddiayı kaybederse köfte ısmarlıyordu bizden. Ve birbirimizin köftesini epey yedik yani maçlardan sonra. Ama inşallah Enes iyileşince beraber top oynayacağız. Böyle bir niyetimiz var Allah izin verirse.
Konyaspor kazandı bugün uzun zaman sonra.
Evet.
Biz mutluyuz.
Evet.
Konyaspor camiası mutlu. Öncelikle maçla ilgili birkaç kelime alayım sonra asıl ben bu yaşadığımız büyük felakette Konya Emniyeti'nin göstermiş olduğu herkesin gönlünde taht kuran başarılara ve projelere aslında yere vermek istiyorum.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Ben deprem bölgesindeki tüm hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yani sağ kalanlara da Allah sabırlar versin. Biz Konya Emniyeti olarak ilk günden itibaren hemen hazırlıklarımızı yaptık ve deprem bölgesine Emniyet Genel Müdürlüğü'nden gelen talimat üzerine ilk giden illerden bir tanesiydik. Çok arkadaşlarımızın tabii çok farklı hikayeler var o bölgede yaşadıkları.
Allah bir daha devletimize, milletimize böyle bir acı yaşatmasın. İlk başlarda 1100'e yakın bir personelimizle alandaydık. Yani 100'e yakın araçla bölgedeydik. Elimizdeki imkanların bütün hepsini kullanmaya çalıştık. Arkasından şu anda bile tahmin ediyorum orada 600'e yakın bir personelimiz var. Allah'a şükür. Tabii ilk defa emin olun bak belki bir aydır bu maç sayesinde belki biraz normalleştik yani. Şimdiye kadar tebessüm bile etmeyi şey yapıyorduk. Kendimize bir zor görüyorduk, zul görüyorduk yani. İnşallah bundan sonra da böyle acılar yaşamayız. Herkes acısını paylaştı kardeşlerimizin. Bizler de onların acısını bir nebze olsun hafifletmeye çalıştık. Dediğim gibi inşallah Cenab-ı Allah bir daha göstermesin yani.